Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Fen Bilimleri kazanım kavrama testlerinden yedincisini çözeceğiz. Konumuz maddenin tanecikli yapısı. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru, atom ile ilgili birinci, ikinci, üçüncü ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi, doğada bulunan tüm maddelerin yapı taşıdır. Bu doğru bir bilgi. Atom, doğada bulunan tüm maddelerin yapı taşıdır. İkincisi, çekirdeğinde proton ve nötron tanecikleri bulunur. Bu da doğru. Atomun çekirdeğinde proton dediğimiz artı yükler ve nötron dediğimiz yüksüz tanecikler bulunur. Üçüncüsü, günümüzde bölünüp parçalanabilmektedir. Bu da kesinlikle doğru bir ifade. Atom bombasının icat edilmesi, nükleer enerji günümüzde atomun bölünüp parçalanmasına en iyi örnektir. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. bir, iki ve üç hepsi doğru. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. İkinci soru, şekilde verilen kavram kartı atomun yapısındaki temel parçacıklardan hangisine aittir? Kavram kartımıza bakalım. Atom çekirdeğinde bulunur. Atom çekirdeğinde proton bulunur, bir de nötron bulunur. Pozitif yüklü parçacıktır. Pozitif yüklü dediği için kesinlikle protondur. Soru işareti yerine proton yazılmalı. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. B şıkkında elektron demiş. Elektronlar atomun çekirdeğinde değil yörüngesinde bulunur. Üstelik eksi yüklüdür. O yüzden B şıkkı olmaz. C şıkkı nötron demiş. Nötron da atomun çekirdeğinde bulunur. Ancak eksi yüklüdür. O yüzden C şıkkı da olamaz. D şıkkı iyon demiş. İyon elektron alışverişi yapmış atom ya da atom grubudur. O yüzden D şıkkı da olamaz. İkinci sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Üçüncü soru. Yukarıda verilen atom modellerini oluşturan bilim insanları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Birincisi üzümlü kek modelidir. Üzümlü kek modeli Thomson'a aittir. Şıklarımıza bakıyorum. Bakın sadece D şıkkında var. İkincisi Rutherford atom modelidir. Üçüncüsü Bohr atom modelidir. Cevabımız D şıkkı. Bir isterseniz modellere tek tek bakalım. Thomson atomu üzümlü keke benzetmiştir. Bunun sebebi Thomson aslında yirminci yüzyılın başlarında atomun maddenin en küçük yapı taşı olmadığını, atomun daha küçük parçalara ayrılması gerektiğini düşünmüştür. Ama bunu bir türlü ispatlayamamıştır. O da kendi modelini geliştirmiştir. Thomson atom modelini üzümlü keke benzetmiştir buradaki gibi. Bu modelde keki pozitif yüklere, kek pozitif yüklere, üzüm taneleri ise negatif yüklere benzetilmiştir. Thomson aynı cins yüklerin birbirini ittiğini, farklı cins yüklerin birbirini çektiğini de söylemiştir aynı zamanda. Thomson negatif yüklere zerrecik demiştir. Daha o zaman elektron söylenmemiştir. Zerrecik olarak söylemiştir.
Elektron ismini veren başka bir bilim insanıdır. Thomson elektronları keşfettiği için Nobel Fizik Ödülünü almıştır. Çok önemli bir bilim insanı bu alanda. İkincisi Rutherford atom modeli. Her yeni buluş bir önceki bilginin üzerine gelir. Yine aynı şekilde Thomson'ın üzümlü keke benzettiği atom modelinin doğru olup olmadığını düşünen Ernest Rutherford şüpheye düşmüş. Acaba gerçekten üzümlü kek modeli doğru mu diye. Bu şüphelerini test etmek istemiş. Rutherford atomun merkezinde proton adını verdiği pozitif yüklerin oluştuğunu ve bir çekirdek bulunduğunu söylemiştir. Çekirdeğin çevresinde elektronların dolandığını ileri sürmüştür. Bu şekilde bir atom modeli geliştirmiştir. Ve çekirdekteki bu elektronların, çekirdekle elektronlar arasında bir iletişim, etkileşim, çekim kuvveti olduğunu söylemiştir. Bu açıklamalarıyla, bu çalışmalarıyla Nobel Kimya Ödülünü almıştır Rutherford. O da çok önemli bir bilim insanı yine aynı zamanda. Gelelim Niels Bohr'un atom modeline. Bohr atom modeli de Rutherford atom modelinin üzerinde çalışmalar yapılarak geliştirilmiş bir modeldir. Yani aslında bu üç model birbirinin peşi sıra geliyor, birbirinden devam eden modeller. Bohr'un atom modelinde elektronlar çekirdeğe belirli uzaklıklarda, bakın katman dediğimiz, şu anda da kullandığımız katman yörünge dediğimiz uzaklıklarda hareket ediyordu. Bu çalışması Bohr'a Nobel, Nobel Fizik Ödülünü kazandırmıştır. E, bu atom modelleri birbiri üzerinden çalışmalarla devam etmiş ve günümüzdeki haline kadar gelmiştir. Çalışmalar hala devam etmektedir. Bir daha söyleyelim. Bakın birincisi Thomson'ın üzümlü kek modeli, ikincisi Rutherford atom modeli, üçüncüsü ise Bohr'un atom modelidir. O yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. Dördüncü soru, atom oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralanmıştır. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı bir negatif yüklü taneciktir. Bu kesinlikle yanlış. Bir negatif yüklü tanecik değil, yüksüz taneciktir. Çünkü bir nötrondur. Nötron yüksüzdür. Şöyle gösterelim. B şıkkı iki atomun kimliğini belirleyen taneciktir. Bu kesinlikle doğru. İki protondur. Proton artı yüklüdür. Atomun kimliğini belirleyen protondur. O yüzden cevabımız B şıkkı. B şıkkı doğru çünkü. C şıkkı üç çekirdekte bulunur. Hayır, bakın üç yörüngede bulunur. üç elektrondur. Eksi yüklüdür. Yörüngede yani katmanda dolanır. C şıkkı da yanlış. D şıkkı üçün kütlesi birin kütlesinden fazladır demiş. Bu da kesinlikle yanlış. üç elektrondur. Kütlesi bir gramsa bir nötrondur, iki protondur. Bunların kütlesi elektronun kütlesinin yaklaşık iki bin katıdır. O yüzden bu kesinlikle yanlış bir ifade. üçün kütlesi birin kütlesinden fazla değil, birin kütlesi üçün kütlesinden fazladır. D şıkkı da yanlış olur.
Verilen ifadelerden hangisi doğrudur dediği için cevabımız B şıkkı. Beşinci soru, atomdaki pozitif yüklere proton adını vermiştir. Çekirdeği ve çekirdeğin birçok özelliğini keşfetmiştir. Atomdaki proton sayısının elektron sayısına eşit olduğunu belirtmiştir. Atom ile ilgili yaptığı çalışmalarından bazıları verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Ernest Rutherford'dur. Rutherford'un atomla ilgili çalışmalarından bahsetmiş. O yüzden cevabımız B şıkkı. Rutherford aynı zamanda Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Çünkü elektronların çekirdeğin çevresinde dolanması nedeniyle çekirdeğe çekilmediğini açıklamıştır. Elektronlar ile çekirdek arasındaki etkileşimi ilk defa keşfeden bilim insanıdır. Cevabımız B şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. A şıkkı John Dalton. Dalton tüm maddelerin atom adı verilen küçük parçacıklardan oluştuğunu ortaya koymuştur. Atom konusunda bilimsel çalışma yapan ilk bilim insanıdır. Bu açıdan çok kıymetlidir. Ona göre atomlar içi dolu berk küreler şeklindeydi. Atomun parçalanamadı, parçalanamayacağını ve yeniden oluşturulamayacağını söylemiştir. C şıkkı Demokritos. Demokritos Yunanlı bir filozoftur. Demokritos bir taşı artık bölünemeyecek kadar küçük parçalara ayırırsam neye ulaşırım sorusunu cevaplamak için bir fikir ileri sürmüştür. Demokritos maddenin atom, atom adı verilen bölünemeyecek kadar küçük ve görünmez birimlerden oluştuğunu söylemiştir. Demokritos'un fikirleri daha çok düşüncelerine dayanır. Deneysel ispatlayamamıştır. D şıkkı Joseph John Thomson. Thomson yirminci yüzyılın başlarında yaptığı deneyler sonucunda maddenin en küçük yapı biriminin atom olmadığını, atomun daha küçük parçacıklardan oluştuğunu ileri sürmüştür. Thomson'a göre atomun içinde pozitif ve negatif yükler bulunmaktadır. Thomson atomunu üzümlü keke benzetmiştir. Bu modelde kek pozitif yüklere, üzüm taneleri ise negatif yüklere benzetilmiştir. Thomson aynı cins yüklerin birbirini ittiğini, farklı cins yüklerin birbirini çektiğini söylemiştir. Thomson negatif yüklere zerrecik adını vermiştir ve elektronları keşfettiği için Nobel Fizik Ödülünü almıştır. Beşinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Altıncı soru, modern atom teorisi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi, çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. Bu doğru. İkincisi, elektronlar çok hızlı hareket eder. Bu da doğru. Üçüncüsü, elektronların bulunduğu yerler kesin olarak belirtilir. Bu kesinlikle yanlış. Modern atom teorisine göre, göre elektronların bulunduğu yerler kesin olarak belirtilmez. Çünkü elektronlar çok hızlı hareket ettikleri için sabit bir yerleri yoktur. Bu sebeple modern atom teorisinde katman kavramından söz edilmez. Üçüncü ifademiz yanlış. İfadelerinden hangileri doğrudur demişti. bir ve iki doğru. Cevabımız C şıkkı. Yedinci soru. Yukarıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazıldığında hangi sıralama elde edilir? Birincisi, bilimsel bir problem için geçici olarak bulunan çözüm yoluna teori denir. Bu yanlış. Teori değil, hipotez denir.
Birinci ifademiz yanlış. İkincisi, bilimsel bir teorinin geçerlilik ve güvenilirliği bilimsel yöntemlerle tespit edilmiş olmalıdır. Bu doğru. Üçüncüsü, zaman içinde elde edilen yeni bilimsel bilgiler teorilerin değişmesine neden olabilir. Bu da doğru. Hangi sıralama elde edilir demişti. Yanlış, doğru, doğru. Cevabımız A şıkkı. Sekizinci soru. Bazı moleküllere ait toplam atom sayılarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi molekülün toplam atom sayısı bu grafikte verilmemiştir? A şıkkına bakalım. A şıkkında bir, iki, üç tane atom sayısı olan bir molekülümüz var. Grafiğimizde üç atom sayısı olan bir molekül var mı? Evet, şurada var bakın. üç tane atom sayısı olan bir molekül var. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkında bir, iki tane atomu olan bir molekül verilmiş. iki tane atomu olan bir molekül var mı? Evet, şurada var bakın. B şıkkı da o yüzden olamaz. C şıkkında bir, iki, üç, dört tane atomu olan bir molekül var. Grafiğimize bakalım. dört atom sayısına sahip molekül var mı? Burada var bakın. O yüzden C şıkkı da olamaz. D şıkkına bakalım. D şıkkında bir, iki, üç, dört, beş atom sayısına sahip bir molekül verilmiş. Ama grafikte böyle bir molekül yok. Böyle bir sayı yok. Bakın şurada beşin karşılığı yok dikkat ederseniz. O yüzden cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilen molekül modellerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? A şıkkına bakalım. A şıkkında iki çeşit atomdan oluşan bir molekül var. B şıkkında yine iki çeşit atomdan oluşan bir molekül var. C şıkkında yine iki çeşit atomdan oluşan bir molekül var. Ama D şıkkında tek çeşit atomdan oluşan bir molekül var. Bu haliyle diğerlerinden farklı. O yüzden dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi aynı cins atomlardan oluşmuş molekül modeline örnek verilebilir? A şıkkı. Burada farklı cins atomlardan oluşmuş bir molekül modeli var. O yüzden A şıkkı olamaz. Dikkat ederseniz iki çeşit atom var. O yüzden bu farklı cins atomlardan oluşmuş bir molekül modelidir. B şıkkına bakalım. B şıkkındaki molekül değil. B şıkkı da olamaz. Molekül olması için iki ya da daha fazla atomun bir araya gelip bağ oluşturması gerekir. Burada herhangi bir bağ yok. Atomik yapılı burası. O yüzden B şıkkı da yanlış. C şıkkına bakalım. C şıkkında aynı cins atomlardan oluşmuş bir molekül modeli görüyorum. Bakın ikisi de aynı cins, aynı renkte, aynı büyüklükte. Aralarında bir bağ oluşmuş. Aynı cins atomlardan oluşmuş molekül modeline örnektir. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkına da bakalım. D şıkkı da olamaz. Çünkü D şıkkında yine farklı cins atomlardan oluşmuş bir molekül modeli var. Bir tanesi yeşil, diğeri beyaz dikkat ederseniz. Bunlar farklı cins. O yüzden D şıkkı da yanlış. onuncu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. on birinci soru. Aşağıda bazı atom ve molekül modelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı toplam altı tane molekül vardır.
bir, iki, üç, dört, beş tane molekül var. altı demiş. Yanlış. beş tane molekül var. O yüzden A şıkkı yanlış. Cevabımız A şıkkı. Diğer şıklarımıza da bakalım. Aynı cins atomlardan oluşan iki tane molekül vardır. Aynı cins atomlardan oluşan bir, iki tane molekülümüz var. Diğerleri farklı cins atomlardan oluşmuş. O yüzden B şıkkı doğru. C şıkkı farklı cins atomlardan oluşan üç tane molekül vardır. Farklı cins atomlardan oluşan bir, iki, üç tane molekül var. C şıkkı da doğru. D şıkkı beş tane element atomu vardır. bir, iki, üç, dört, beş tane element atomu vardır. D şıkkı da doğru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demişti. Cevabımız A şıkkı. on ikinci soru. Elif ve Betül molekül modellerinden oluşan oyun kartlarını aşağıdaki gibi hazırlamışlardır. Elif aynı cins atomlardan oluşan molekülleri, Betül ise farklı cins atomlardan oluşan molekülleri göstermek istiyor. Buna göre Elif ve Betül'ün hangi kartları seçmeleri beklenir? Elif aynı cins atomlardan oluşan molekülleri seçmeli demişti. Aynı cins atomlardan oluşan moleküller K ve M'dir. Çünkü ikisi de üçgen ve ikisi de aynı renkte. M'ye bakıyorum, ikisi de yuvarlak ve ikisi de aynı renkte. O yüzden bunlar aynı cins atomlardan oluşan moleküller. Elif K ve M'yi almalı. Şıklarımıza bakalım. Bakın B şıkkında var sadece. Betül ise farklı cins atomlardan oluşan molekülleri göstermek istiyor. Farklı cins atomlardan oluşan moleküller L ve N'de var. L'deki atomlar farklı. Biri siyah, diğeri beyaz. N'dekiler biri büyük, biri küçük. Bunlar da birbirinden farklı. Betül farklı cins atomlardan oluşan molekülleri göstermek istediği için L ve N'yi almalı. O da yine B şıkkında var. on ikinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.